Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Lucius bölümüne hoş geldiniz. Bölüm iki, seviye üç devam ediyoruz. Önceki bölümde ne yaptık? Havuza çeşitli kimyasallar döküp birçok insanı zehirledik. Yani sözde zehirledik. Daha o sahneleri görecek miyiz bilmiyorum. O zaman kısa keselim ve devam edelim. İşte su tesisinde kimyasalları karıştırdık. Artık daha büyük kitlelere hitap ediyoruz öldürme konusunda. Bakalım şimdi ne olacak. Bölüm iki part üçteyiz.
Lucius had poisoned the water supply. A horn started to sound as the mark of the beast and this cleansing had begun. The boy was still gaining more powers, and that confirmed the path he had taken towards evil. He was sure he was going to meet Isaac Gilmore soon enough. Isaac was able to bring forth a meteor that plunged into the sea, and Lucius was able to poison the water supplies. Together their havoc was devastating the earth. By shutting down the town's power plant, Lucius would bring complete darkness to Ludlow and gain more momentum.
Ya ben ee, hangi bölüm? Bölüm bir part beşte mi part dörtte mi? Ben olayı yanlış anlamışım. Ya aslında bu Isaac Gilmore bizim abimiz değil mi? Hala yanlış bilmiyorum umarım. Haydi başlayalım. Şimdi ne diyor? Güç trafolarını patlat. Patlatalım hacı. Şimdi buranın anahtarı yüksek ihtimal bizde yok, evet. Bisiklet de sağ olsun oyun her el veriyor. Her elde kullanmıyoruz. Aha burada bir ağaç blok buldum. Ağaç blok neye yarıyor ben hala çözemedim ya. Çağ, yani bir sürü item var bu abinin. Dur bakayım şöyle gidelim. Buralarda bir şey var mı ona bakacağım. Sanırım pek bir şey yok gibi. Aha dedim abi oyun bir yere bir şey koymuştur. As. İçeri girdi lan. Neyse biz yine kıralım. Sonuçta gelip işlerine patlayacak adam. Önceki bölümün videosunu izledim YouTube'da. Abi çok basitmiş olay aslında ya. Benim düşündüğüm gibi bir şey değilmiş. Çok farklıymış. Ben çok farklı bakış açısıyla bakmışım oraya. Olsun, biz oyunda olmayan yöntemle yaptık. İlkini tekte yapmam çok iyiydi o videoda. Diğerini birkaç defa denedim. Hadi artık abi gelsene ya. Ne çok bekliyorsun. Kolum ağrıyor bak burada benim. Allah Allah. Bir gittiniz gelmiyorsunuz ha. Dolanıyor mu ne yapıyor acaba? Ha ben geçebiliyormuşum buradan.
I just heard there was some sort of incident at the hospital.
Gel. Oğlum bu adam gelmiyor mu ya? Bir gittiniz mi gelmiyorsunuz arkadaş var ya.
And a bunch of kids were found dead, too.
Sizi atlamak lazım. Lifti yukarı kaldırmak için kullanılan.
Here's a rabid flame, he comes running.
Lift hangisi?
Not to help.
Nerede? Heh, geliyor bu sefer. Gel gel gel.
Dylan Harris. Dylan. Aslında Dylan diye okunuyor da. Hadi be, elimiz ağrıdı be. Hadi be. Git sigaranı şurada iç. Bak bak, borunun altına iyi gider ha. Lan gitti şurada iç ya. Borunun altında ne güzel akar işte ya. Heh, gidiyor. İç bakayım orada. Oo, mis. Çok güzel. Abiden üç tane item geldi. Çakmak çok değerli bir item. Çakmak önemli. Anahtarlarımızı alalım. Seni şöyle bir dışarı atmam lazım. Buraya gelen sıkıntı yapar. Şimdi depoda yanabilir benzin varili var. Bu ne? Gübre. Oo. Ana şişeyle biz buradan dolduracağız. Aha. Benzin bidonları da burada. Penseyi de al. Oo, mis mis mis. Dolu item var. Transpaletin üzerinde ya. Aa, kullanabiliyor mu? Harbi kullanabiliyorum lan. Burada ateş var acısı. Sen yaklaşma bence buraya. Güç trafosunu patlatacağız. Okey. Şimdi burası tuvaletmiş. Tamam, burada bir şey yok. Burayı açtığımızda içeri rahatça giremeyiz. Lifti yukarı kaldırmak için kullanılır da lift dediği ne? Ben araba lifti gibi bir şey düşünüyorum şu an ama burada öyle bir şey yok sanırım. Ya şu kancayı diyor herhalde. Vinci diyor da. Ne şöyle bir ilerleyeceğim. Kontrol odamız var. Ne abi, burada kahve içiyorlarsa çok güzel bir yöntemimiz var açıkçası. Bakalım. Yani oraya oturuyor. Mesela radyolarla ne yapabiliyoruz kırıldığında? Şuradan bir gireceğim. Oyuncak buldum. Ananı çok korktum ya. Son anda.
Yeah.
I must be losing my mind.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya biz harbi ne yapacağız orada? Hızlıca koşacağım. Şimdi kullanak mı? Bak adam şeyde. Hayda. Lan oğlum. Ha, kullanıyormuşuz düz ya. Ha tamam ya. Yukarı kaldırmak için yazıyor ya, o yüzden kafam karıştı benim. Lan tek kullanımlık mı? Ha. Adam buraya gelecek. Kafasına takacağız kancayı. Gel artık. Bu da bu tuvalete girip çıkıyor. Aslında buna da bir şey yapabiliriz ama ne yapabiliriz? Bir şey gelmiyor aklıma. Burada bekliyor sadece. Hadi abicim, hadi abicim gel artık. Orada değil, şurada duracağım. Ya bölümün çoğu vakti de böyle geçiyor biliyor musun? Adamları beklemekle geçiyor. Ne alaka lan? Ne alaka? E oğlum bu bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Ne alaka yani? Adam tam önüne denk gelmedi vincin. Neyse onu saldım ben ya. Şu kontrol odasına bir bakacağım. Bu adama... Bu ne? Bu adamı tamam gıdayla zehirleyeceğiz. Belli o. Çünkü içeride başka bir şey yok gibi.
Where are your parents, son?
Direkt ben bunu şöyle yapayım. Al diyelim. Ah. Tabii bir sıkıntımı... Görme görme görme. O neyi yanına aldı lan? Şöyle dibe kadar ittirek de gözleri görmesin. Heh. Kalemimiz var. Elektrik donanımı bakım görev listesi. Bir şey yazmıyor. Rastgele görevler yazılmış durumda. Okey. Telefonumuz var. Yiyecek konservemiz var. Alalım bir tane. Belki lazım olur. Şimdi bu adamdan biz ne aldık? on sekiz seksen üçü aldık. Aldık güç trafo bölgesinin anahtarı. Tamam. Ama işte içeride. Adam böyle ölmüyor acı. Biz bunlara mecbur farklı şeyler uygulayacağız. Mesela bu adamı patlatabilirim değil mi? İşte üç item harcamak istemiyorum bir adama ya. Yapıştır gitsin ya. Al.
Yeah.
Bir dakika bir çekil de şunu bir alayım.
Oha, sen var ya ne kadar şerefsiz bir adamsın.
Yeah, I must be losing my marbles.
Oh, you're gonna regret coming sniffing around here.
Oh, now you've done it, son.
Ne oldu oğlum, beni kimler gördü ya?
Oh my God.
Enough of this. I'm taking you.
İşte bu lan.
Hmm, seems like a double kill.
Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu yakalanmam. Kimse kalmadı herhalde. Tamam, çok iyi oldu böyle olması. Tamam, şimdi biz oraya nasıl gideceğiz? Aman, buradan mı gideceğiz? Yok, diğer taraftan. Bu içeri gördü, cesedi görecek. Şöyle sürükleyelim cesetleri de. Oha, bir git am, nasıl gördün ya? Saçmalığa bak. Onu nasıl görüyorsun? Harbi oraya git de bak nasıl patlatıyorum şey ya. Ya bir gitsene Allah aşkına ya. Ne, beni mi kovalayacaksın? Gel. Bir utanmadan beni kovalıyor ya. Hı. Bas git lan buradan. Bir de beni kovalıyor ya. Hayırdır sen ya. Ha, bizim olay buradan ilerliyor. Ne? Uzaktan kumandayla açılıyormuş burası. Buranın anahtarını aldık. Kıralım. Onu patlattık. Bunu da patlattık.
Breaking the power transformers did shut down the lights from the town. Only the fires in the village were visible.
Enerji kaynağını patlat. Şimdi yetmiş iki yetmiş dokuz diye bir anahtar var. Ve o bu abi de değil.
I just finished my short lunch break. Gotta keep working hard. <laughs>
Merdivenimiz var. Çıkalım bakalım nereye çıkıyor. Odun çubuğumuz var. Demek ki bir yerde basınçlı kompresör var. Bu cihaz nedir? Neye önlem çıkıyor ben anlamadım ki ya. Burada da mı varil var? Evet. Ya yaparsan yap ilk yardım ya. Yaparsan yap, umurumda değil. Ölmüş adama, yanmış adama ben nasıl şey, nasıl ilk yardım yapıyorsunuz anlamadım. Hala bende ünlem çıkıyor. Bak hala çıkıyor ya. Çıl bak. Ne oluyor la? Ne oluyor ya? Neyse, sinirlendim iyice. Şuranın şeyini bulmamız lazım. Kontrol odası içeride değil miydi ya?
Birbirlerini hep kaldırıyorlar şu an. O da kalktı. Basınçlı şey burada. Ya siz hayırdır birbirinizi kaldırıyorsunuz? Başlarım size ha. Hayırdır siz ya. Tamam açtık. Hadi gidelim. He, üstte elektrik varmış bu arada bak. Şurada kompresör var. Öldürme yöntemlerini gördük burada. Kapıları açtık, şimdi girelim bakalım. Bura nere? Depo mu? Tamam. İçeride bir abi var. Onu buraya çekeceğiz bunu kapatarak. Şimdi onun buraya gelmesi lazım. Geliyor sanırım. Koş koş koş. Kilitli diyor ama. Çabuk çık.
I must be losing my mind.
Energy batteries will take the darkness away that we are so keen for. Disabling will secure safe passage for the underworld's travelers.
İkinci mühendisi öldür. Nerede o mühendis? He tamam. Basitinden öldüreyim hemen. Ay anan. Abi kapına şimdi tövbe estağfurullah. Seyret sahneyi. Adam yansın. Görme görme, bir şey yok bir şey yok. Mühendisi nasıl öldürürüz? Lan geliyor lan.
Holy shit.
Ben de iki çakmak varmış bu arada. Gideyim bir benzin doldurayım. Su tankı dolu diyor. Şimdi ben bunu boşaltsam buna doldurabilir miyim? Oğlum bu kırıldı ya. İkinci mühendis. Gel bir ya gel. Hatta şöyle yapalım. Gel abi bak. Milletin gözünün önünde de olsa yapacağız. İlk önce şöyle bir kıralım. Sonra takalım. Gel.
Little son of a bitch.
Gel gel. Aa şuradan elektrik çarpabilirdim. Bak daha mantıklı ama. Dur bakayım şunu deneyelim. Ben bunu nasıl deneyeceğim ya? Bunu deneyemem ki ben. Tam tersinden denerim. Dur. Tam tersinden deneyeceğim.
Gel aşkım. Ya nereden gidiyorsun ya? Aman. Neyse ben cızbız yaparım seni. Ya sen cızbız yapacağım. Ne patladı la? Varil patladı oha. Gel bakayım.
Jesus Christ. Oh, now I got you, you little bastard.
Bas bakayım şuraya. Bu kadar ya. Ana personelin icabına bak.
Maybe to prepare the enemy were eliminated. The blood was also a nice bonus for the boy.
Diğer adam gelmeden bunu saklayak.
It was surely giving him some extra strength to carry on with.
Gel kız buraya. Gel bakayım. Ana personeli öldüreceğiz. İkinci sigortayı patlat diyor. Nerede lan ikinci sigorta? İçerideymiş. Ha şu şey mi? Bizim ekran patlattıydık o mu? dört yazan bir ekran vardı. Siz yeniden canlandınız. Başlarım ha. Geber şerefsiz. Hani la sigorta nerede? Bu. Çabuk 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 çabuk.
For an eight-year-old boy, he certainly gained some extra knowledge from the darkness that he serves. By breaking the fuses, he made sure that the darkness will not lift from Ludlow.
Orada cümle çevrilmemiş. Bölüm iki seviye üç bitirdik. Oo, bu sefer şaşırdım. Skor yüz otuz diyor. Skor yüz otuz diyor. Eksi de değiliz. Bu sefer çok hızlı bitirdik. yirmi üç dakika sürdü. Ee, bölümde zaten biraz kısaymış. Hani görevler hemen bitti. Adam sayısı da azdı. Hemencik bitirdik. Bölümde böyle kısa olsun diyelim. Hoşça kalın.